Şeyh Şamil Mahallesi'ne yetebilecek bir su tasarrufu sağladık. Şu an itibariyle Sivas Belediye'mize ait yeni oluşturmuş olduğumuz SCADA odasındayız. Sloganımız şuydu ilk geldiğimiz günden itibaren: kaynaktan musluğa suyu doğru yöneteceğiz diye bir iddia ortaya koymuştuk ve bu sloganla da hareket ettik ve şu an itibariyle de SCADA odamızda aslında biz şehrimizin altyapıda teknolojik altyapısını güçlendirerek suyu doğru yönetme ile ilgili önemli bir adım atmış olduk. Daha seçim zamanında bana sorulan en önemli konulardan birisi şuydu. Şehrin en önemli sorunu nedir dediklerinde ben hep suyu söylüyordum. Ve geldiğimiz ilk günden itibaren de ekip arkadaşlarımızla birlikte suyu nasıl doğru yöneteceğiz, barajı tekrar toparlayıp su kaynaklarını nasıl zenginleştireceğiz? Bununla ilgili bir strateji belirlemiştik. Bu strateji iki temelde oluşturduk. Biri kayıp kaçakla mücadele, bir diğeri de alternatif kaynaklar. Kayıp kaçakla mücadele kapsamında altyapıda özellikle 2025 yılında çok büyük yatırımlar yaptık. Hatta geçmiş yıllara baktığımızda bizim genel bütçenin %8 oranında altyapıya harcama yapılırken biz bunu 2025 yılında iki katına çıkararak %16'ya çıkardık. Bu senede gelecek yıllarda altyapıyla ilgili çalışmalarımız devam edecek. Özellikle çelik hatları değiştirdik. Asbestli boruların olduğu yerler, kayıp kaçağın yüksek olduğu yerleri değiştirdik. Ve bununla da birlikte aslında biz şehrimizde geldiğimiz ilk günde %53 denilen kayıp kaçak oranını biz özellikle bu SCADA'dan da almış olduğumuz verilerle birlikte artık ölçülebilir bir hale getirmiş olduk ve %43 seviyesine düşürdük. Böylece biz suda %10'luk bir tasarruf sağlamış olduk. Geldiğimiz ilk günden baktığımız zaman bizim su kaynaklarımızla ilgili veri aldığımız sistem şu şekilde işliyor. Barajdan çıkan suyu görüyorduk, depolardan çıkan suyu görüyorduk. Depolara giren suyu da bazı depolarda göremiyor. Şebekelerle ilgili bakacak olursak şebekelerden veri aktarımı ile ilgili elimize herhangi bir bilgi sağlayıcı durumda yok. Sadece uzaktan bu saymış olduğum bölgelerde debimetreyle ölçümler var. Ve geldiğimiz ilk günden itibaren SCADA çalışmalarına yoğunlaştık ve SCADA çalışmalarıyla birlikte de biz şu an itibariyle 36 tane kurmamız gereken DMO odasının 11 tanesini kurduk. 11 tane DMO odasıyla ne yaptık? Bir, basıncı kontrol edebilir bir hale geldik. Basıncı kontrol etmeyle birlikte bir defa hatlardaki yükü azalttık. Hatlardaki patlak sayısı azaldı. Aslında biz hatlardaki arıza sayısını bu kurmuş olduğumuz bölgelerde %30 civarında düşürmüş olduk. Zamandan ve su kaybından tasarruf sağladık. İkincisi, basıncın düşmesiyle birlikte basınç kontrol olmadığı için çok yoğun bir su akışı var. Biz DMO odası kurmuş olduğumuz bölgelerde basıncı da dengeledik. Böylece ne yaptık? Suyun hızlı akışının önüne geçip buradan da tasarruf sağladık. Gece özellikle dinlemeler yaptık. 42 noktada biz kayıp ve kaçak tespit ettik. Buralarda sadece elde etmiş olduğumuz sudan kar Saniyede 21. Bunların yanında bakacak olursak yine SCADA ile birlikte özellikle kayıp kaçakla ilgili yapmış olduğumuz çalışmalarda da biz saniyede 77.5 litre tasarruf sağlar bir hale geldik. Her iki çalışmadan sağladığımız tasarruf 98.5 litre saniyede su tasarrufu sağladık. Bu da neye tekabül ediyor? Karşılığı rakamsal olarak yaklaşık 57 milyon. Hatta şunu söyleyeyim, şehrimizin en büyük mahallesi Şeyh Şamil Mahallesi. Şeyh Şamil Mahallesi'ne yetebilecek bir su tasarrufu sağladık. Hatta ilçeleri söyleyecek olursam Şarkışla'ya yetebilecek kadar bir suyu biz bu sene tasarrufla elde ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Aboneleri, hatları, abonelerin durumu, tüketimleri, hatlardaki su oranlarının hepsini SCADA ile birlikte görmeye başladık. SCADA'yı tamamladığımız zaman biz 2027 yılında tamamlamayı planlıyoruz. Bitirdiğimiz zaman 36 tane DMO birlikte aslında bizim sudan sadece SCADA'da hedeflediğimiz tasarruf saniyede 200 litre olacak. Bu da baktığımız zaman bizim bu sattan senelik aldığımız suyun yaklaşık %70'ine 75'ine tekabül edebilecek. Bu da bize büyük bir kar sağlayacak. Bu sattan Aralık ayının 30'unda ilk borcu ödedik. Gelen borç 89 bin. Bu sene bizim SCADA'ya ayırdığımız para 73 bin. Biz bütün SCADA'yı bitirdikten sonra 36 tane DMO odası kurduktan sonra aslında yapacağımız yatırım yaklaşık 200 milyon. Bir tarafta TÜSAD üzerine harcadığımız para 2,5 milyar üzerinde. Bir tarafta da baktığımız zaman SCADA'ya yatırdığımız para 200 milyon. Ve aradaki rakama bakacak olursak suda çok ciddi anlamda bir tasarruf sağladığımızı ifade etmek istiyorum. Bir de artık şehirler yaşayan bir canlı, yaşayan bir hücre, komplike yapıları var. Şehirleri bizim kesinlikle artık bilime ve teknolojiye dayalı sistemleri kurmamız gerekiyor. Bunu da çok önemsiyoruz. Hatta yakın bir tarihte su sayacı ile ilgili bir çalışma yapıyoruz. Su sayacını da SCADA'ya entegre edeceğiz. Artık su sayaçlarında kart sistemi bitiriyoruz. Su yükleme noktalarına gidip su yükleme işini de bitiriyoruz. Uzaktan vatandaşımız sayacına kendi e-Devlet şifresiyle belediyemiz internet sitesinden giriş yapacak ve istediği oranda su yükleyebilecek. Hem konfor getireceğiz hem de aynı zamanda biz özellikle su sayacı ile birlikte evde damlayan musluklara kadar tespit edeceğiz ve bize anında SCADA sistemimize uyarı gelecek. Hem kayıp kaçakla mücadele, hem vatandaşa konforlu hizmet, hem de aynı zamanda biz bu su sayaçlarını piyasadaki su sayaçlarından ucuza vereceğiz. Vatandaşlara bu şekilde bir kolaylık getirmiş olacağız. Ben SCADA çalışmaları için tüm ekip arkadaşlarıma teşekkürlerimi sunuyorum. Hepsinin emeğine sağlık. Bu sene çok güzel işler yaptık 2025 yılı için. 2026 yılında ve 27 yılında inşallah bu çalışmalarımızı devam ettirip su sorunu yaşamayan, gelecekte bir kuraklık yaşadığımız zaman suyu doğru yönetmiş ve şehir halkını su sıkıntısıyla karşı karşıya bırakmayan bir Sivas oluşturmak istiyorum. Bir de şu var, özellikle Ülkemizde 2025 yılında birçok şehrimizde su sorunu yaşadı. Bu su sorunu yaşayan şehirlerimizde birçok Sivaslı hemşerimiz sahada özellikle gezerken karşılaşıyorum. Sivas'a göç ettiklerini görüyorum. Neden göç ettiniz dediğimde bana dedikleri tek şey şu: su kesintilerinden artık bıktık. Sivas'ta su sorunu yaşanmayacağını görüyoruz. Belediyemiz altyapı hizmetlerini çok önemsiyor. Kayyum kaçakla büyük mücadele veriyor. İnşallah Sivas su sorunu yaşamayacak. Biz su kesintilerinden bıktık. Sivas'a göç ettik diyorlar ve artık su şu an itibariyle aslında baktığımızda Sivas'a göçünden bir neden olmuş. Hepinize hayırlı günler.